Merhaba arkadaşlar, bugün ad sormayı ve adını söylemeyi öğreneceğiz. Zaten bilmiyor muyuz? Evet biliyoruz ama sıkıntı nereden kaynaklanıyor? İngilizlerin sorduğu gibi soruyor muyuz acaba? Yoksa what is your name gibi mi soruyoruz? Cevap verirken my name is diye mi cevap veriyoruz? Yabancılar nasıl cevap veriyorlar? Nasıl soruyorlar? Buna bir bakacağız şimdi. Videolarım var bunun için. Önce bir what, ne, is, dır, dir gibi çalışıyor bizde. Your, senin, sizin, name, isim. Türkçe'de nam, hani namı, nam salmak, ismi yürümek gibi düşünebilirsiniz. What is your name? Tek tek okunuş ama cümle içinde what's your name ya da what's your name gibi okuyorsunuz. My name is'den ziyade my name is gibi ya da I am yerine I'm gibi hızlı kısaltmalarla söylüyorsunuz. Şimdi izleyelim nasıl soruyorlar, nasıl cevap veriyorlar.
What's your name?
What's your name?
What's your name? Mike. Mike. Okay, what's your name? Todd.
What's your name?
Okay, what's your name?
What's your name?
What's your name?
Alyssa.
Alyssa?
Yeah.
What's your name, sweetie?
What's your name?
What's your name?
Rena.
What's your name?
What's your name?
What's your name, brother?
Conrad.
Nice to meet you.
What's your name again?
What's your name?
What's your name?
What's your name?
My name is Carla Cordero.
My name is Sienna Fry.
My name is Joe Wilson, and I am.
My name is Richard.
My name's David Trigley.
My name is Janusz.
Hey, how's it going? My name is Dan.
My name is Kyle Maynard.
My name is Tama Matsuoka Wong.
My name is Kristen Finley.
My name is Paul Goodwin.
My name is Andrew Morantz.
My name is Letizia Travis.
My name is Larry Keith.
My name is Tiffany Hankin.
Hello, my name is Matt Hussein.
Hello, my name is Wahila Johns.
My name is Rawa.
My name is Dominique Drake Ford.
Hi, my name is Jody Shu Klein.
My name is Justine Kalma. My name is Jackie.
My name is Cindy Sanders.
So my name is Mora Dion.
Gördüğünüz gibi hızlı söylüyorlar. What is your name diye öğrenirseniz yavaş konuşuyor olursunuz. Karşınıza birisi çıkıp size what's your name diye sorarsa ilk başta bunu bile anlayamayabilirsiniz. En temel soru. Bundan sonra başka kalıpları da bu şekilde size anlatacağım. Şimdilik hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.